Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, yeni gelen şu paketi alacağım. Şu kolaborasyon paketini. E, o zaman bir alıyorum. Alıyorum. Bir, iki, üç. Aldım. Aldım. Çok iyi, çok güzel, mükemmel. Bayılıyorum. Ben hemen yeni geliyorum. Arkadaşlar ben şunu takmayacağım bu arada. Yoksa böyle oluyor şimdi. Ben takmayacağım. Evet arkadaşlar öyle. Buna basınca arkadaşlar kesin gidecek. O yüzden basmıyorum. Yani yalayınca kesin gidecek. O yüzden basmıyorum. Sadece böyle lollipop bu. Basmıyorum o yüzden. Bir de şöyle bir şey vardı. Geçen güncellemeden kalıyor bu. Geçen güncel geçen seneki güncellemeden kalmıştı bu da. Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.